Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başta göz gibi eskilerin unutulmaz Pack'i adında bir video çekiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah sizin gençler hızlı geçenleri almak istiyorum. Bugün eskilerin unutulmaz packlerinden bir tanesiyle oynuyorum. Şant V4 pack ile, yani mor edit haliyle. Neden mor edit haliyle oynuyorum şu an? Çünkü mor edit hali daha hoşuma gitti ama bunu bilen herkes bilir zaten. Yılların en çok oynayan packlerinden biriydi ve öyleydi yani, bütün herkes yılında zamanında bu pack'le oynardı eskiden. Çok güzel bir pack zaten, benim de bayağı hoşuma giden bir pack. Sen git kardeşim. İnşallah güzel video olacağını düşünüyorum. Bu arada 50 abone, son 4-5 abone kaldı. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel şekilde şunları bekleyeyim diyorum. Birazcık lag var, kusura bakmayın. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Tamam, bu arkadaş da öldü güzel bir şekilde şu an. Şu yapıldan bir tane yemek istiyorum. Bir tane göğüslük olsa daha iyi olur ama yok yani, yapacak bir şey yok. Şunları da şöyle atmak istiyorum güzel bir şekilde. Bu arada klavyesiz videolarda çok geliyor. Onu da bir ara yapacağım yani. Merak etmeyin. Onun için yani çok rahatsız olan arkadaşlar olmuş. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok dediğimiz üzere. Evet, bu partı çıkaracağım diye düşünüyorum bu arada. Son arkadaşımız da şuradaymış. Evet, bu partı da çıkardım yani güzel bir şekilde. Ya git artık hadi. Tamam, bu partı çıkardık. Hızlı şekilde ikinci parta geçelim. Evet beyler, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada bu videoyu 15 like bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Gençler dediğim üzere yani hemen size bir konudan bahsedeyim. Gençler biliyorsunuz ki zamanında bu pek bayağı önemli. Neden bu videoyu çekiyorum dersiniz. Konu olarak bu videoyu seçtik. Yani Discord'da ben bu videoyu arkadaşlara sorusu dedim. Yani öyle seçtim gençler. Hızlı şunları da bir alayım diyorum. Güzel şekilde şunları da almak istiyorum. Nice. Şu an full setiz, bir kılıcımız da iyi. Her şeyimiz iyi şu an. Şöyle hızlı şekilde alayım. Millet almasın. Güzel bir şekilde. Bakayım şuradakilerini almışım. Şu oku alayım. Şu an nice gençler. Şunu da şöyle almak istiyorum. Tamam. Şu an adamlara dalabileceğimi düşünüyorum. Pack'in açıklama linkini de bulabilirsiniz zaten. Her yerde YouTube falan yazabilirsiniz zaten. Zaten haberiniz olsun yani. Bak bu arkadaş beni trolleyecekti.
Tamam, bu arkadaş da gitti güzel bir şekilde. Şöyle yavaş yavaş şöyle gideyim diyorum. Bu part çıkaracağım tekrar gibi düşünüyorum. Bunu da part çıkarsam daha güzel olur yani. Bu arada dediğim gibi 48 aboneyiz. 50 abonede son 2-3 abone falan kaldı. Güzel şekilde onlar da olursak ne mutlu olacak yani. Yavaş yavaş 100 abone doğru hızlı şekilde gitmek istiyorum zaten bir yandan da. Sen güzel şekilde öleceksin kankam. Tamam, sen de öldün kardeşim. Tamam, sen de öldün kardeşim güzel bir şekilde. Şu yapılan bir tane yiyeceğim. Bu görün yani seri seri oynamak istiyorum bu videoyu çıkartmak için, yani sizin için bu videoyu hemen atmak için. Bu arada artık tumbal falan atamıyorum ama bu videoda tumbal atacağım çünkü tumballeri hem kendim yapıyorum videoda, yani edit diyorum. Her şeyi kendim yaptığım için birazcık iyi oluyor. Ben de birazcık tumbalsız video yaptım. Yani ondan dolayı bu arada tasarımcı arıyorum. Tasarımcı olan arkadaşlarınız varsa aranızda tasarımcılarını bekliyorum yani. Özel Discord'uma gelip bana yazabilirler özelden. Videodayım. Video. Şuraya gidip şöyle bir gel bakayım oraya kardeşim. Bir ok tutturamadım ya, helal olsun yemin ederim. Şu an bu arkadaş benden galiba kaça kaça oynayacak. Hop bak, gel bakayım buraya kardeşim. Gel bakayım buraya. Hızlı seni de bir öldüreceğim de sen bir kaçmaktan yeter de. Bu arada arkadan ses gelse kusura bakmayın şu an. Hem misafir var evde. Ondan dolayı yani kusura bakmayın. Evet, bu arkadaş kanser yani. Kanserlik yapacak herhalde. Full kanserlik yapacak aynen. Gel şuraya. Tamam, bu arkadaşı da öldürdük Katniss'la. Neyse, son parta geçelim güzel şekilde. Evet gençler, dediğim üzere pek efsane bir pack yani. Bu arada bu videoya 15 like bekliyorum hepinizden. 15 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz hepiniz, haberiniz olsun. Güzel şekilde düşmedik. Şöyle şuradan bir olta ver bakayım.
Tamam, bu arkadaş da attık güzel bir şekilde. Gel buraya kardeşim. Şuradan şunu ver, şunu ver. Düşsen daha güzel de olurdu. Tamam, nice gençler, şu an gördüğünüz gibi efsane. Bu partı çıkarsam ne mutlu olacak cidden. Hoppa, tamam, buraya da geldik güzel bir şekilde. Bakalım bu partı da başımıza ne gelecek. Haydi bakalım, 3 partı çıkartsak ne mutlu olur cidden. Bu arada videolarımız artık gördüğünüz gibi uzun videolar çekiyorum. Bayağı uzun videolar. Tabi bekliyorum da bayağı. İnşallah değer yani. 50 abone güzel şekilde gideriz yani. Bu arada aktiflik videosuna dedim arkadaşlar, demiş ki yo aktiflik bayağı iyi <laughs> falan demişler. Gençler o videoda yani önceden, o videodan önce aktiflik bayağı kötüydü. O video çektiğim anda aktiflik yerine geldi. Gördüğünüz gibi yani zaten. Tamam. Bu arkadaş da gitti güzel şekilde. Yani ondan dolayı gençler ben de zaten şaşırdım. Baktım bu video, illa bu videoyu çekmem gerekti yani aktifliğin geri gelmesi için dedim. Git kardeşim sen de. Bu partı çıkarttık güzel şekilde. Artık videonun sonuna geldik gençler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu video 15 like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.